Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Çok İyi Animasyon serisinin üçüncü filmi olan Zootopia ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce eğer kanalı destekliyorsanız abone olmayı, eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, eğer beğenmezseniz de bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle Zootopia, Disney'in yaptığı diğer animasyon filmlerden daha farklı bir animasyon filmi. Disney genelde animasyon filmlerinde sevgi gibi konular alır, temel konular alır. Onun üzerine senaryo yazarlar. Bu senaryo da çok karmaşık değildir. Göndermeleri çok değildir. Ancak Zootopia filminde yine temelde sevgi olmasına rağmen çok fazla gönderme var. Siyasi olarak çok fazla gönderme var. Toplumsal olarak uyuşturucu konusuna bile değiniyorlar. Bence e, bu konuda çok çok başarılı bir film. Hatta diğer filmlere, diğer dizilere de göndermeler var. Bu konularda bile bayağı kendini aşmış durumda. I M D B puanı çok yüksek. E, sekiz sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ancak bence sekizde düşük kalıyor. Daha yüksek olması lazımdı. İsterseniz filme geçelim ve e, göndermeler üzerine biraz konuşalım. Hikayemiz taşrada yaşayan bir tavşan olan Judy'nin hikayesini anlatıyor. Judy hayaller kuran, polis olmak isteyen bir tavşan. Bunun için de Zootopia adlı bir büyük şehre gidiyor. Zootopia bizim İstanbul gibi arkadaşlar. Yaşamının çok zor olduğu bir şehir ve çok karmaşık bir şehir. Zootopia'da insan yok. Sadece hayvanların yaşadığı bir şehir ve bu şehirde bütün hayvanların mesleği var. İnsanlar gibi yaşıyorlar. İnsanların yaşadığı gibi bir düzen hakim şehirde. Filmde Zootopia'yı tasarlarken her şeye dikkat etmişler. Fareler için küçük evler var mesela. Zürafalar için özel tasarlanmış mekanizmaları görüyoruz. Filler için jumbo dondurmalar var. Bütün detayları bize vermeye çalışmışlar filmde. Çok hoşuma gitti bunlar. Bu şehrimizde Aslan yönetiyor. Aslan seçimle gelmiş bir karakter. Zootopia'da demokrasi hakim. Ancak Aslan politik bir karakter olduğundan dolayı oldukça sığ bir karakter. Film devam ettikçe anlıyoruz ki Aslan bazı vaatlerde bulunmuş seçimlerden önce. Yırtıcı olmayan hayvanların oyunu toplayabilmek için başkan yardımcısını koyun seçmiş mesela. Ancak o koyuna asla saygı duymuyor, devamlı azarlıyor. Buradan da sadece oy için onu oraya atadığını anlıyoruz. Film burada politikacıları bayağı eleştiriyor. Burası çok çok hoşuma gitti. Oldukça güzel olmuş. Tavşan Judy'ye dönelim biraz. Tavşan Judy ahlaki olarak çok dürüst bir karakter. Doğru bildiği şeyin peşinden koşan bir karakter. Dünyayı çok daha iyi bir yer haline getirmeye çalışıyor. Bunun için de polis oldu. Ancak gittiği karakolda mobbinge uğruyor. Çünkü çok zayıf görünüyor. Zootopia'da bu tarz meslekleri daha yırtıcı hayvanlar yapıyor, iri hayvanlar yapıyor. Burada da kendi dünyamıza biraz atıfta bulunmuş olabilir. En azından kendi ülkemiz için bir ders çıkardım ben. Genelde kadınlar polislik mesleği için, mühendislik mesleği için ya da daha farklı meslekler için uygun görünmez. Ancak Tavşan Judy herkese ders veriyor. Anlayana. Diğer ana karakterimiz ise Tilki Nick. Tilki Nick Tavşan Judy'nin tam tersi bir karakter. Tavşan Judy toplumsal normları yıkan bir karakter. Sen polis olamazsın demelerine rağmen polis olan bir karakter. Ancak Tilki Nick tam tersi.
Tilki Nick toplumsal normları tam olarak uyguluyor. Çünkü bazı şeyler yaşamış. Küçüklüğünde diğer yırtıcı olmayan arkadaşlarıyla oynadığında kendisine sen yırtıcısın, bizimle oynayamazsın, izci olamazsın demişler. Kendi ağzına ağızlık takmışlar. Bu yüzden de onları ne istiyorsa, toplum ne istiyorsa o karakteri olmak istemiş. Burada ve filmin birçok sahnesinde filmimiz ırkçılığa değiniyor. Irkçılığa gönderme yapıyor. Hatta ben ırkçı değilim, çok iyi bir insanım diyen insanlara bile gönderme yapıyor. O gönderme de şöyle. Juddy bildiğimiz gibi çok iyi bir karakter. Polis olmadan önce ailesi ona tilki savar veriyor. Tilki savar dediğimde biber gazı. Filmin sonlarına doğru tavşan Juddy çok güzel bir şey yapmaya çalışıyor. Ancak bu olay ters tepiyor. Tilki Nick de buna çok alındığından dolayı kendisine bazı agresif tavırlarda bulunuyor. Tilki Nick bu tavırları sergilerken tavşan Juddy içgüdüsel olarak tilki savara eli gidiyor. Bunu tilki gördüğü zaman da çok çok alınıyor ve kendisiyle artık görüşmüyor. Filmimiz burada genlerimize işlenen ırkçılıktan bahsediyor. Her ne kadar çok iyi insan olduğumuzu iddia etsek de maalesef kodlarımıza işlenen ırkçılıktan vazgeçemiyoruz. Yanlış anlaşılmasın, bu tavşan Juddy ırkçı falan değil. Sadece istemeden de olsa karşı tarafın kalbini kırabiliyor. Zaten bu ırkçı konuları işlemek için film e, ana karakterimiz Juddy polis olarak seçmiş. Zaten biliyorsunuz ki Amerika'da polisler siyahilere çok e, orantısız davranıyor. Orantısız güç gösteriyor. Film bunları eleştiriyor oldukça. Hatırlarsanız videonun başında Aslan'ın başkan yardımcısından bahsetmiştim. Bir koyun kendisi. O koyun filmde oldukça mazlum bir karakter olarak görüyoruz. Ancak film ilerledikçe ve sonlarına doğru öğreniyoruz ki kendisi oldukça sinsi bir karakter. Oldukça kötü bir karakter. Burada filmimiz yine politikacılar işliyor. Her ne kadar bize masum gibi görünseler de yine altında çok farklı şeylerin olabileceğinden bahsediyor. Filmde çok güzel bir sahne var. Ee, Tavşan Juddy bir tilkiden bir koyunu koruyor filmin başında çocukken. Filmin sonunda ise bir tilki bir koyundan koruyor. Oldukça alt mesajları olan bir sahne olmuş bence. Zootopia'da zamanla bütün hayvanlar evrim geçirmiş ve bu evrim sayesinde barışçıl bir şekilde yaşıyorlar. Ancak gece uluyanlar adlı bir madde aldıklarında yırtıcı hale geliyorlar. Filmde sadece yırtıcı hayvanlar bu maddeyi aldıklarında yırtıcı bir hale geliyor olarak düşünürken yırtıcı olmayan hayvanlar da bu maddeye maruz kaldıklarında yırtıcı hale geliyorlar. Burada büyük ihtimalle gece uluyanlarla uyuşturucu arasında paralellik kurmuşlar. Son olarak göndermelere geleyim. Bir koçumuz var. Bu koç gece uluyanları işleyerek etkili bir madde haline getiriyor. Burada bir kıyafet giydiğini görüyoruz. Bu kıyafet Breaking Bad'e gönderme olmuş. Filmde Dev Baba adlı bir faremiz var. Kendisi bir gangster.
Oldukça sert bir karakter. Burada izlediğimiz zaman direkt aklımıza The Godfather geliyor. Dev babanın olduğu sahnelere bayıldım. Çok çok eğlendim. Oldukça güzel sahneler olmuş. Ayrıca filmde çok eğlendiğim sahnelerin başında tembel hayvanların sahnesi geliyor. Çok güzel sahnelerdi. Çok eğlenceli sahnelerdi. Videonun sonuna da çok kısa bir sahne koyacağım arkadaşlar. Mutlaka da onu izleyin. Filmi toparlamam gerekirse çok çok başarılı bir film olmuş. Duygusal olarak bir tık altta kalsa bile diğer yönleriyle oldukça iyi bir film. Mutlaka filmi çevrenize önermelisiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna tembel hayvanların bir sahnesini koyuyorum. Kaçırmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Ya bütün tavşanlar mı böyle kötü araba kullanıyor yoksa sadece sen mi?
Of, affedersin.
<laughs> Kurnaz tavşan.
Aptal tilki.
Beni seviyorsun biliyorsun.
Biliyor muyum? Evet. Evet biliyorum. Saatte yüz yirmi beş kilometre hızla gidiyordunuz. Umarım mantıklı bir açıklamanız vardır.
Şimşek yavrum sen ne yaptın ya? Ne?